Kuzey Dakota topraklarının açık ovalarında rüzgar farklı esiyordu. Jack, 1875'teki ilk kışında, sundurmadaki yerüstü yemek pişirme ateşinin titreyip tek bir fırtınada 3 kez söndüğünü ve kamp kaplarını kaynatmak için tek bir haftada neredeyse 2 kord odun yakmak zorunda kaldığını öğrendi. Ateşini, bölgedeki tüm avcıların yapması söylendiği gibi yakmıştı. Standart odun ateşi yağmuru, rüzgar siperine yaslanıp odunları istifleyip elle bakımını güvenilir ve kanıtlanmış bir şekilde yapmıştı. Kış ortasına gelindiğinde, rüzgar 2 kat yakıt tüketirken duman sığınağa geri sızıyor ve yemek pişirme 2 kat daha uzun sürüyordu. Kuzey ovalarındaki avcı kampları, rüzgar en sert estiğinde başarısız olan yerüstü ateşleriyle aynı yenilgi mücadelesini veriyordu. Sonraki 3 sezon boyunca Jack, Su adındaki bir rehberden ve Alman babasından ödünç aldığı teknikleri sessizce uygulayarak, odunun yarısıyla yemek pişiren ve saatte 64 kilometrelik rüzgarlarda sabit kalan bir yeraltı ateş odası inşa etti. Diğer avcılar, büyük fırtına vurana ve ateşleri sönene kadar bunu aşırı kazı olarak nitelendirdiler, ancak Jack'in ateşi pişirmeye devam etti. Bu videoda, bu yeraltı sisteminin standart kamp ateşlerinden daha iyi performans göstermesini sağlayan kesin boyutları, gizli hava akışı prensibini ve adım adım yapımını açıklayacağım. Jack, bölgedeki diğer tüm tuzakçıların gözden kaçırdığı rüzgar ve alev hakkında ne anlıyordu? Jack ilk yıllarını Missouri Nehri kollarında çalışan izcilerden tuzak hatları öğrenerek geçirmişti. Bu izciler, kışın hayatta kalmayı ne kadar odun taşıyabildiklerine ve ateşlerinin ne kadar süre yanık kaldığına göre ölçüyorlardı. Çayır rüzgarı sertleştiğinde, 1875'te, 28 yaşındayken, Bismarck yakınlarında 12 kişilik bir kış kampında aşçılık görevini yürütüyordu ve kampı korumaktan sorumluydu. 38 Q dökme demir tencereler günlük olarak kaynar ve sıcaklıklar -20 Fahrenheit'e düştüğünde aylarca kampın ana yemek pişirme ateşini korurdu. Standart yöntem, Jack'in gördüğü her avcı el kitabında ve levazım rehberinde aktarılmıştı. Ateş çemberinizi, kare şeklinde dizilmiş kütüklerle yapın. Eğimli odunları, sundurma barınağının dışına düzgün yığınlar halinde istifleyin. Taş bir baca bulundurun veya hava akımını açın ve alevi gerektiği gibi elle besleyin. Varsayım basitti. Kuzey Dakota bölgesinde kulilerde ve nehir setlerinde bol miktarda kereste vardı, bu nedenle yakıt ekonomisi, kamp sıcaklığı için ateşi erişilebilir ve görünür tutmaktan daha az önemliydi. Çoğu tuzak kampı amiri, yalnızca yemek pişirmek için kış sezonu başına 3 ila 4 kord bölünmüş odun ve ayrıca barınakları ısıtmak için ek odun ayırırdı. Kılavuzların asla değinmediği şey, 30 mil saatin üzerindeki sürekli rüzgarlar, günlerce açıktaki çayır kamplarına vurduğunda ne olacağıydı.
Jack, 4 gün üst üste esen rüzgarlarla sundurma duvarlarını sallayan ve kamp açıklığında yatay olarak dönen kar kokularıyla dolu bir ocak fırtınası sırasında bilgelikteki bu boşluğu keşfetti. Standart özelliklere göre inşa ettiği taş baca, yukarı doğru hava akımı yaratmak yerine geriye doğru çekilerek ateşe soğuk hava çekmeye başladı ve bu da dumanı pişirme alanından uzaklaştırması gerekirken onu uzaklaştırdı. Alev sıcaklığı gözle görülür şekilde düştü ve temiz yanması gereken odunlar için için yanmaya başladı. Sundurma barınağını dolduran ve kampçıları yüzlerini ıslak bezle örterek yemek pişirmeye zorlayan yoğun bir duman üretti. Daha da kötüsü, sakin havalarda çapraz havalandırma sağlamak için tasarlanan sundurmanın açık kenarları, alevleri birçok yönden savuran rüzgar tünellerine dönüştü. Jack, dikkatlice istiflediği odunlarının normal hızın neredeyse iki katı hızla yok oluşunu izledi. Ateş daha sıcak yandığı için değil, rüzgar daha az estiği için. Odunun yerine koyabileceğinden daha hızlı ısı çalmak. Normalde 40 dakika içinde tamamen kaynayan pişirme kapları, akşam yemeği için suyu ısıtmak.